Yıllar yıllar önce YouTube'a yüklediğim karabuğday ekmeği tarifi videosu hala popülerliğini koruyor. Bana her gün en az bir tane bu ekmekle ilgili soru geliyor. Ya da Instagram'da bu ekmeği yapıp benimle paylaşıyorsunuz. Ben zaten bu ekmeği çok seviyorum ama siz de çok sevdiğiniz eminim. Biliyorsunuz hep bahsediyorum. Bu ekmek benim dondurucumda hep oluyor. Sabah kahvaltısında ya da böyle atıştırmalık bir şeyler istediğimde bu ekmeği çıkartıp kızartıp yemek benim gerçekten en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Peki karabuğdayı neden bu kadar çok seviyoruz? Çünkü hem çok tok tutuyor hem de glutensiz olması bu tarz beslenenler için gerçekten güzel bir opsiyon. Bazıları bunun tadını çok sevmiyor. Böyle hafif kendine özgü böyle değişik bir aroması var. Ama ben çok seviyorum. Özellikle çiğ karabuğdayın tadı bence gerçekten çok güzel. Bugün de karabuğday unuyla bir pankek hazırlayacağız. Hem vegan beslenenler hem glutensiz beslenenler için gerçekten çok güzel bir opsiyon. Zaten şekersiz, bitkisel, daha ne olsun? <laughs> Hazırsanız hemen başlayalım. Keten tohumunu bir kaba alıyorum ve üzerine üç yemek kaşığı su ilave edip jöleleşmesi için bir kenarda bekleteceğim. Ve bu sırada badem sütünün içine sirkeyi ekleyip kesilmesi için on dakika bekleteceğim. Sirkeyi ekledikten sonra karıştırıyorum ve bir kenarda bekletiyorum. Bu benim buttermilk'im olacak. Buttermilk yapmak bu pankeklerin daha kolay pişmesini sağlayacak. O yüzden bu adım önemli. Ve bir kaseye karabuğday ununu, Hindistan cevizi şekerini, kabartma tozunu, karbonatı ekleyip karıştırıyorum. Eğer pankeklerim daha tatlı olsun istiyorsanız içine bir yemek kaşığı daha Hindistan cevizi şekeri ekleyebilirsiniz. Ve bir çay kaşığı tarçın ve bir çimdik tuz ekleyip tüm malzemeleri karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra içine kesilmiş badem sütünü, jöleleşmiş keten tohumunu da ekleyip içinde un parçası kalmayana dek karıştırıyorum. Normal pankek harçlarına göre daha akışkan bir harç oluyor. O yüzden gözünüz pişmez diye korkmasın. <laughs> Kesinlikle çok güzel pişiyor. Pankek harcını on beş yirmi dakika bekletirseniz sonuç çok daha iyi olacak ama hemen pişirebilirsiniz tabii ki. Ve kızdırdığım tavaya hiç yağ koymadan pankek harcından iki yemek kaşığı koyuyorum ve göz göz olana dek pişireceğim. Bir yemek kaşığı koyarsanız daha ufak boyda pankekleriniz olur ama ben daha böyle dolgun pankekler <laughs> yapmayı seviyorum. Burada tavanın yapışmaz bir tava olması ve tavanın çok kızmış olması önemli. Üzeri göz göz olunca tersini çevirip iki üç dakika daha pişirmeye bırakıyorum. Ve kalan harcın hepsini aynı şekilde pişireceğim. İsterseniz daha küçük boyutlarda da yapabilirsiniz.
Glutensiz tariflerde bağlayıcı bir malzeme koymak kıvamının güzel olması için gerekli. Keten tohumu burada bağlayıcı görevde. O yüzden keten tohumu yerine alternatif olarak belki chia koyabilirsiniz ya da psyllium koyabilirsiniz ama mutlaka bir şey <laughs> koymanız gerekli. Pankeklerin üstüne fıstık ezmesi, badem ezmesi sürebilir ya da farklı marmelat da ilave edebilirsiniz. Ben genelde fıstık ezmesiyle böyle bir marmelat kullanmayı <laughs> seviyorum. Ama hiç uğraşamam derseniz sadece meyveyle yemek bile zaten çok yeterli. Bol fıstık ezmeli ve muzlu bir pankek bana yeterli oluyor. Zaten karabuğday unuyla bir pankek gerçekten çok doyurucu oluyor. Afiyet olsun. Hafta içi pankek hazırlamaya vaktim ve enerjim çok fazla olmasa da hafta sonları pankek hazırlıyorum. Hani her hafta olmasa da iki haftada bir pankek pişiyor bizim evde. Benim tercih ettiğim unlar genelde glutensiz ya da çok doyurucu unlar olduğu için bir ölçü tek seferde iki kişi bile bitiremiyoruz. O yüzden günün geri kalanı kalan pankeklerle devam ediyoruz. O yüzden çok da bereketli oluyor. Umarım tarif hoşunuza gitmiştir. Tarifi denerseniz lütfen benimle paylaşmayı unutmayın. Instagram'da beni etiketleyerek paylaşabilirsiniz. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.